Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin ünlü çifti Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in Yalı Çapkını setinden yepyeni muhteşem görüntülerini getirdim. Bugünkü çekimlerden kamera arkası yepyeni görüntüler geldi. Sevilen çift Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den e, kamera arkası birbirinden yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Çiftimizin setten gelen renkli ve kamera arkası muhteşem görüntülerini, diziden de yepyeni karelerini paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de yepyeni paylaşımları anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın. İyi seyirler.